Hoca ne veriyor?
Şampiyonu çava bu.
İki elle girmiş işin içine bir türlü beceremiyor.
Ne yasak?
Abi gelen ne oldu? Ama
Ama zam oluyor ya. Niye böyle?
Diyarbakır damacıları güzel imajlarını bozuyor. Abi gerçekten de gene efendi ha, çıktı değil mi? Efendiliğiyle tanınmış.
Ne? Alırım. Oynamayın. Kayma oynuyor. Hep kayma oynuyor.
Abi.
Güzel bir dama var. Güzel bir dama var ya. Dama dama oluyor.
Ne kayma oynuyorsun? Sen ne oynuyorsun? Yani sen kayma oynama.
Kayma oynuyor.
Tamam salla hele bakayım ne oluyor.
Kayma.
Ne yapacağım? Mecburi bunu kapatacağım. Değil mi? Kapattı. Ben bunu aldım. Ne oldu? Geldi diyorlar. Bunu geldi. Bunu kapatmak zorundadır. Kapattıktan sonra bunu gelir. Geldikten sonra yedi. Yok sür sür. Ne oluyorsa olsun.
Kuşo.
Yürü.
Ver.
Ye onu. Damati. Evet, kuşu. Yok.
Gel buraya git köşeye dama de hiç karışma. Hiç karışma. Hiç uzatma beni. Hiç uzatma.
Yok.
Şu kayım yapıyorsun.
Ben tam bütün riskli hamleleri yaptım.
Hamleleri ben de atmadım mı?
Yok atmadım.
Gördün mü? Risk değil miydi?
Yok, senin avantaj değil, risk değildi.
Kuşu. Kuşu nedir? Kuşu.
Kuşu seni vurmaktı.
Hoca canlı yayında mıyız? Sen niye bize söylemiyorsun?
Sen gel sen.
İzleyen var mı?
En son sen oynadın.
Peki, peki Alan oynuyor, kaymak kim oynuyor?
En son sen oynadın. <laughs> Kayın bir ben bir sen, bir ben bir sen.
Yazı tura. Daha bu sefer ben oynuyorum.
<laughs> Ben oynamışım.
Hep sen oynuyordun.
Ya oynamışım da cayma lo.
Başa al. Yazı tura.
Hile yapma.
Hile sen yapma. Bozuk para yok.
<laughs> Yok bu. Daha oynamışım hadi lo.
Yazı tura da abi.
Yok abi, yazı tura. Abi ben
Speedliz abi.
Ha speed race.
Abi speedliz.
Melek.
Oyna
hadi amojna sıkıyanım ben.
Speed.
Valla Mustafa abi oydu.
Ne yapıyor?
Bunu dediğim vakit
Ya telefona kir bırakma.
Aa, Kadri abi.
Üçe düşüyor.
De.
Vermem.
Aynen.
Yürü.
Aynen öyle. Bak şimdi dediği zaman bunu dedi ya.
Geliyor.
Bu da benim goti ya.
İki çarptım iki O iki Ali
Ya gideceğim var mı?
Yürü.
bana bir şey
Daha hoca göreydi ne oynattım onu. Sanki terk edilmiş bir viranım. Yanımdan
Bunu veremiyorum.
Taşların kapalıdır ya, bir şey yapamıyorum böyle.
Ya da oyna lo.
Bunu git istedi. Vermedim, bir daha istedi. Şöyle vermeyiz. Bir şey yok.
Taşlı kalı. Taşlı kalı kalı. Taşlı kalı.
Anlıyor musun?
He. Taşlı kalı. Bak şimdi ben bir gördüm, çaktım. Dedim bir, iki, üç.
La Basir sen kime çaktın ya?
Üçüncü iki alı.
Ayıp sana ya.
Bu da testinde. Gene bir şey yok.
Bilmiyorum.
Sen taş bir bakıma bir verdin, bir bıraktın.
Lazım değil abi.
Böyle bir şey daha verdin. Tamam. Eğer bu da iki çaktıktan sonra sen iki alırsan
Daima idare.
Biliyor musun? Bu adam mesela
Feridun abi.
anladın? Burada bak 50 taş bir bıraksa iki bilirsen iki alırsan taş
Burada çıkmıyor mu ya?
Oynasan çıkacak, oynamıyorsun ki.
Sen sağda savunmaya geçmişsin ha. Senin senden haberin var mı?
Ya
Ya taşları kapalıdır ya. Lan ne yapayım kardeşim? Taşları kapalıdır. 1, 3, 4. Kapalıdır oğlum. Kapatsam ne var? Korktun yani. Bir dakika. Az sonra. Ne yapıyor? Bunu aldı. Göbeğe aldı. 2 verdi. Bir eksiği yok. Bir şey yok. Ama işte. Korktu korktu. Korktu korktu beyefendi korktu. Ya. Allah geliyor. Sanki terk edilmiş bir alem. Her yanımda yıkılmışım ya. Peki ben bu benamusi gittimse sen ne yapacaksın? Dur hele ne yapıyorsun? Dur.
Hadi caymayı.
Ya gittim dedim la. İki verdi. Buraya mı geliyor? Taşlı bırakıyor ha. Bir verdi, bir verdi. Şu damaya yok ona. Bravo Feridun Usta. Ben taşlı yapmasın.
Kesiyorum, kesiyorum.
Kesiyorsun hocam kendini. Bedava istemiyorsun değil mi?
Yok, kesmek için öyle. Hele bunu iste bakayım ne oluyor. E hele bunu da iste.
Nesim Usta diyor Mevlüt abiye çok selam söyle hocam. Feridun'u çarpmadan Bingöl'e gelmesin.
Peki. Peki Nesim abi. Kessin. Korkma. Yürü Şemso. Şey gelme. Ay, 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 ay.
Ne yapacak?
Ay, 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 vallahi gelmedi. Sanki terk edilmiş bir ölelim. Her yanında
Olmuyor, olmuyor. Kuşu bunu veremiyorsun ha.
Allah Allah.
Nasıl veriyorsun? Ben onu hesaplamadım sanki.
Ben yanlış mı gördüm?
Ben hesaplamadım abi. Bir saat neye baktın?
Bir tane değil, iki tane bedava verdim ya. Neyse gitti.
Altı tamam bitti.
Öyle yapma.
Altı oldu. Dedik altıda bitiyor.
Öyle öyle değil.
Evet, Sıra hocadadır.
Ona kadar.
Hocayı da vuracağım. Bugün varım yarın yok.
Öyle yapma. Peki Mehmet benim oyunumu bedava verdi. Sen orada niye söyle ben 2000 galittim?
Ya Mehmet
Benim moralimi bozdu gitti. Ben tam açıldım, sen şey yapıyorsun.
Sen oynadın hamleleri.
Ona kadardır. Bir de yok.
10 çoktur. Ben oynamıyorum.
10 çok değil. Feridu.
Hoca hadi gidelim.
Bak hadi canlı yayını çek.
Ya tam altıda biter.
Mehmet benim oyumu bedava verdi. Yalan mıydı? Söyle yalandı. Sen de hemen aldın.
Sağlam. Bir gelsen iki verdi. Tamam değil mi? Gel. Madem öyle gel böyle. Madem öyle gel böyle.
Sen bırakmıyorsun. Şimdi öyle diyeceğim ben basıyorum. Vallahi girmemiştim.
Ya nasıl görmemiştim ya diyorum.
Abi bu şekilde biraz oyun alıyor ha.
Peki abi hakkında.
Görmüşsün. Sen ne bu halde?
Kaç taşım gidiyor ya? İki. Altı. Davası burada, biri burada. Bir, bir, bir. İki, üç, 17 buraya. Davası burada. Bana ne var? Benim bir taşım burada. Ve yok. Sonrası bir olsa çok güzel olur. Benim bir taşım burada. Oyun senden gidiyor ha.
Oho, oyun oyna şimdi, taşım orada olsa burada olsa nereden getireyim sana taş?
Bağırma hemşerim.
İstiyorsan al, sana burada olsun.
Çek onu.
Allah Allah.
Çek elini.
Ya bu taş burada olsa bu taş orada olur. Ya böyle oyun mu olur?
Evlat kafayı karıştırmış ya.
Tamam kesiliyor mu ona bakıyorum. Vallahi yapacağım. Alsam almasam. Koca kamera var mı? Ama yok. Olmuyor. Köşe şeydir, boştur. Böyle köşe boş olsa var ya onun gidiyor ha.
İki tane taş al sen, iki tane taş baksana.
Köşe doluyorsa göbek de basıyor oradan damayım iyi. Bak bir veriyorum. Dört alıyorum. Sual kalıyorsa bunu sür. Abi bunu indir bir ver. Köşe boştur. Neyse boş ver. Hadi gel. Sual et. Etmiyorum, vazgeçtim. Olmadı abi, olmadı. Ne yapayım? Korkak. Korkuyor hocam. Bu adam korkuyor. Üç verdi, sual bıraktı. Var mı? Bir şey yok. Korkak.
Mesela?
Selam.
Gece tabi merhaba.
İki biri. Bak, bak, bak.
Ana Bekri, bana ne çekti? Ne çekti inşallah.
Ya.
Ana wana çike.